İlgi isteyen çocuk gibi şımardın burada, yaramazları ben cezalandırırım artık, rahatla sen yavrum, bitti eğlence. Ha ha, sıçtın. Günahkar adam, sana ekranında taştın ve cezanı çektirmeye geldim, yalvaracaksın. Unuttuysan cehennemin aşağılık kralı kim değilsin? Ben o yılanım, alevim. İsmim kabustur faniler için. Ürkütücüyüm, babayım. Ben sonsuzun canlı tezahürüyüm. Televizyon planımla oyalan. Kudret doluyum, sen kimsin? Küçüksün lan.
Vay, ne kadar korkutucu. Şaka neden bu kadar büyük anlıyorum ama küçük bir şey var. Benle savaşmak için gelmiş olman ilginç. Bir tek amacım var, o da kazandırmak bilinç. Günahkarlar kral olmaz, anlayan biri yeterli. Farklı türden bir despot, baskıdan kurtaracak biri. Bir refon düşüyle tehdit etmiştir Lilith onları ve biz de onun iziyle yüceltiriz cehennemi. Şartları tam tersine çevirsek, kavgayı versek yukarıda hepsi diz çöküp yalvarsa. Ya olsaydı tanrım, yelkeni çek hazırla ve sahip çık tayfana. Biz bölünelim isterler, güçsüz olmamız için yürekliyiz, cesuruz. Neden biz hükmetmeyelim? Moronu teki değil, sen bilirsin çaresini. Ben Vox Populi, halkın sesi ve kurtuluşumuzu hayal edin. Meleklerin korkusuyla hiç gerek yok yaşamaya. İşte bomba, günahkarlar arınır. Uğraşmayız kefaretle düz cennete. Kalabalıkmış cehennem buymuş imha sebebi. Rakam da var, tufan da var, çökelim toprağa. Yeni bir dünya isteyen şarkıya eşlik etsin.
Vox Populi, halkın sesi.
Yazılmış anlama, siz bana inanınca her şey girer yoluna. Bu arada bu kral bizim acı içinde yaşamamızdan memnun olmamız gerektiğini düşünüyor.
Hop hop dur.
Söyle cehennem, memnun musun? Karın yanlış olduğunu biliyordu. Belki bu yüzden aramızda değil.
Seni gerizekalı küçük öğrenler.
İşte geliyor, vur bana, sustur beni, siz meleklerin tek bildiği şey bu. Yapamayacaksın. Sen zayıfsın. Seni buraya sürgün etmediler. Kanatları kesip buraya zincirlediler. Ama benim üzerine zincir yok. Kim benimle?